Bunlar işte Kılıçdaroğlu zamanında İstanbul'a adayken ne diyordu? Yap-işlet-devret modeli yapacağım diyordu. Şu anda yap-işlet-devret modellerine oturuyorlar, kalkıyorlar, bunlara karşı çıkıyorlar. Kendi aslında söylediği şeydi. Şimdi bakıyorsunuz biz işte diyor ki işçilerimizi ezdirmeyeceğiz. Kendi belediyelerinde ezdiriyorsun. Akabinde yok biz diyorlar gençlere işte biz her zaman destek olacağız. Şu anda oturup kalkıyorlar kendilerince yok biz işte KYK borçlarını hallettirdik falan diye. <clears throat> Yaptıkları çok yani zübük siyaseti, başka bir şey değil. Yani o zübük siyaseti filmini izleyenler görürler yani. Şimdi burada bakıyorsunuz gençler diyorlar ya mesela biz 2006'ya 2007'ye kadar büyükşehir belediyelerinden gençlerimize burs verdik, üniversite gençlerimize. CHP gitti Anayasa Mahkemesi'ne bunu iptal ettirdi.
Şu anda veriliyor mu?
Yok, verilemez. Bunu şu anda kim veriyor? Şu anda bizim AK Parti belediyelerimiz yine vermeye çalışıyor. Şu an mesela Kahramankazan demiştim. Yine Kahramankazan'dan örnek vereyim. Kahramankazan belediyemiz şu anda gençlerimize bir işte yardımlaşma vakfı kurup bunun üzerinden burs veriyor. Şimdi sen normalde bunu engelleyensin. Sen bunu Anayasa Mahkemesi kapılarında gidip de gençlere burs vermeyi engelleten bir adamsın. Ama şu an çıkmışsın. İşte helalleşelim diyorsun, yok gençlerin diyorsun, ben hep yanındayım diyorsun, yok kadınların <clears throat> yanındayım diyorsun. Yaptığı başlı başına takiye. Ya sen gençlerin bursuna bile göz dikmişsin ve götürmüşsün Anayasa Mahkemesi'ne bunu iptal ettirmişsin. Şimdi yaptıkları işlere bakıyorsunuz. Mesela ya Ankara'nın ortasında geçen yaz çöp temizle, çöp alınmadı yani. Çankaya'da, Ankara'nın merkezinde. Yani bunların söyledikleriyle yaptıkları ve de bir de normalde ya zaten biz iktidar olamayız ama yıpratalım bir şekilde atalım tutalım boş keseden. Ama icraatlarına baktığımız zaman işte hasbelkader şu anda işte İstanbul'da ve Ankara'da belediye başkanları var. Mesela Kılıçdaroğlu diyor ya ben işte şuraya gidiyorum, burada adam kayırmacılık varmış, burada torpil varmış, bilmem ne demiş. Gelsin Sayın Kılıçdaroğlu, beraber gidelim ASKİ'ye. Kendi atadığı direkt adamı. Gidelim oradaki terfi yükselme sınavlarına bakalım. Adam 90 almış sözde şeyde yazılıda. 0 veriyorlar, 10 veriyorlar, 20 veriyorlar sözlüde. Niye? Kendi adamı değil. Onu hemen o yükselmeyi veyahut o şeyi yapıyorlar. Gelsin Kılıçdaroğlu öyle işte şu anda Türkiye'ye böyle kendince böyle bir şey yapmaya çalışıyor. Yani rolünü oynamaya çalışıyor ama inanın oyunculuğu da başarısız Kılıçdaroğlu'nun. Çok böyle çok basit oyuncu. Beceremiyor yani. Gelsin dediğim gibi gelsin kendi belediyelerine. Abi bakın diyorlar ki işte şu kadar zarar ettirmişler bilmem ne israf falan, gelsin ya halk ekmek. Ankaralı insanların yediği ekmek yeri fabrikası. Zarar etmeyen bir yerken şu anda 250 milyon içeride burası. Nerede bu 250 milyon? Niye? 7 tane genel müdür değiştirirsen tabii sen orada bir yönetim yapamıyorsun. Yani 3 yılda 3,5 yılda düşünün Esra Hanım. Siz birileri göreve geliyorsunuz ve 7 defa bir adam değiştiriyorsunuz. Bu zaten sizin ekibinizin olmadığını gösteriyor. Normalde seçimden önce ekibin var diyorsun ama 7 kişi değişir mi bir yönetim yerinde? Şu anda da işte böyle 250-300 milyon içeride olursun. Habire geliyor olsa sermaye arttıralım, sermaye arttıralım. Tamam, insanların ekmeğine sıkıntı olmasın diye biz de o yanlış yapılan şeylere rağmen diyoruz ki tamam, Vatandaşın ekmeğinde kalitesinde yükselecekse bu firma batmaması için biz de destek veriyoruz. Diyorlar ya, oturup kalkıyor bizi AK Partililer çalıştırmıyor, engelliyor İstanbul'da da Ankara'da da. Bizim sanki Ankara'da meclis üyelerimiz, İstanbul'da meclis üyelerimiz mesela 2 yılda 3 yılda bitiremedikleri mesela Ankara'da bir TRT kavşağı var. Şimdi daha yeni yeni açmaya çalışıyorlar. Şimdi bakıyorsunuz ya biz sanki meclis üyelerimiz gidiyor kepçenin ya da asfalt dökülen ya da o kazı makinelerinin önüne duruyor meclis üyelerimiz, biz bunu yaptırmayız diyor. Ya ne alakası var? Meclisin görevi farklı. Senin görevin farklı. Yani yasama yürütme diye bir şey var. Bundan bilmiyorsun. Biliyorlar, çok iyi biliyorlar ama
Yani şöyle bir şey.